Hadi bakalım. Ayakkabıların rahat mı? Çünkü bugün Kıbrıs'ın en havalı, en yüksek noktalarından birine gidiyoruz. Evet, KantaraKalesi'ne. Şimdiden söyleyeyim, çıkış biraz spor salonu etkisi yapabilir. Ama merak etme, protein shaker'ine manzara vereceğim. Şimdi Aligadi Beach'ten çıktık ve Kıbrıs'ın kuzeydoğusuna doğru yol alacağız. Karşımıza çıkan dev gibi taş yapı var ya, işte o
KantaraKalesi.
Tarihi ta 10. yüzyıla kadar gidiyor. Bizimkiler orada selfie çekelim diye değil tabii. Korsanlara karşı gözetleme için yapmışlar. Düşünsene, Instagram storiesi yerine ateşle sinyal gönderiyorlardı. Bizim yolculuklar da modern zamanın hikayesi. Abone ol ki diğer bölümleri kaçırma. Rivayet odur ki kaleyi dumanlı havalarda düşmanlar fark edemiyormuş. Yani burası eski zaman Invisibility Cloak gibi. Şimdi sen bulutlu bir gün seçersen kaleyle gizlenme oyunu oynayabilirsin. Bir de şunu düşün. Kalenin yüksekliği öyle bir nokta ki hem Mesarya Ovası'nı hem de denizi 360 derece olarak görebiliyorsun.
Oh, wow!
Yani o zamanların Google Maps 3D View burasıydı. Eğer manzara hoşuna gittiyse sen de bir beğeni bırak, enerjimiz yükselsin. Şimdi şuradan basamaklara çıkıyoruz. Bu basamaklar bildiğin bedava step dersi. Bir yandan çıkıyoruz, bir yandan kardiyo. Spor salonuna boşuna para verme. Gel, burada hem kalori yakıyorsun hem de tarihle iç içesin. Şimdi şu kemerli kapıdan geçeceğiz. Burası dilek kapısı diye biliniyor. Gerçekten dilek tutarsan gerçek oluyormuş. Ben tuttum bile ama ne olduğunu söylemem. Çünkü bozulur derler. Ama şunu söyleyeyim, benim dileğim hep birlikte daha çok yol yapmak. Abone olursan sen de bu yolun bir parçası olursun. Biliyor musun? Buraya gelen herkesin aklında şu soru oluyor. Ya burada yaşasaydım? Benim cevabım çok net. Sabah manzaraya karşı uyanmak güzel de. Kahve yoksa ben yapamam. O yüzden hayallerim kalede ama gerçeklerim mutfakta. Gördün mü? Beraber çıktık, beraber keşfettik. Yani bu kale bize sadece tarihini değil, biraz da hayatı anlatıyor. Ne kadar yükseğe çıkarsan çık, yanında biri varsa yol daha keyifli oluyor. Sen yanımda olduğun için teşekkür ederim. Hadi bakalım, sıradaki yolculuğumuz bomba gibi geliyor.